Hepinize yeniden merhaba güzel güzellikle. Güzel kızımız Dolores'i tanıtacağız. İsmi Dolores bu kedimizin. Kedi, ablamı göstermeyeyim, yüzünü öğrenmeyin. <laughs> Böyle güzel bir kedimiz var. Uyuyor. Seni güzel kedicik şimdi. Senin ne kadar tatlı bir <laughs> Anam ben bunu yerim. Yerim, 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 yerim. <laughs> Çok sevimli. Şimdi. O kadar tatlı ki. Lan ısırma lan. Isırma. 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 Isırma lan. Gel lan. Gel. Gel. Gel ısıracağım. Lan bırak. Bırak lan. Bırak. Bırak. Bırak elimi. Sana gri. Seni benim elimden ne istiyorlar? Sen benim elimden ne istiyorsun? Evet. Ne kadar da, ne kadar da tatlı. Ne kadar da tatlı. Ah. <laughs> Ne kadar saldırdı. Aa, lan oğlum bırak elimi. Lan bırak. Ah! <laughs> Tamam, sadece kedimi gösterecektim. Hepinize bay bay derim.